Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Honda Civic F C beş aracımızın dijital tabletinin ar- arka duvar kağıdı yapmayı göstereceğim sizlere. Daha önce yapmıştım ben, sizlerle de paylaşmak istedim. Öncelikle e, ekranımız Wi-Fi bağlı mı ona bakıyoruz. Benimkisi bağlı. Ondan sonra uygulama listesine geliyoruz. İnternete bağlanıyoruz. Buradan istediğiniz duvar kağıdını yazarsınız. Ona göre seçenek sunar size. H D yazdığınızda daha kalitelisi çıkar. Ee, hemen bir tane seçeyim ben de. Şu hoşuma gitti. İndiriliyor şu anda. Uygulama listesine gelip görsellere giriyoruz. Yani buraya inmiş oluyor. Buradan üst üzerine basılı tutup şurada gördüğünüz üç nokta var. üç noktaya basıyoruz. Resmi şu şekilde ayarla seçeneğinden duvar kağıdını seçiyoruz. Ondan sonra görseli siz ayarlayın kendi boyutun, istediğiniz boyuta göre. Ne kadar büyük yaparsanız kalitesi o kadar iyi olur. Tamam seçeneğine bastığımızda duvar kağıdı ayarlanmış oluyor.